Hoş geldin Yağız.
Hoş bulduk RC ekibi. Tahtada taşların susmadığı, satranç dünyasında gündemin durmadığı bir içerik serisiyle satranç gündemiyle karşınızdayız. Bundan sonra her hafta pazartesi günleri satranç gündemini sizlerle birlikte konuşuyor olacağız. Bu video serimizde Türkiye'de ve dünyada geçen hafta neler oldu, hangi turnuvalar tamamlandı, performanslar nasıldı, önümüzdeki haftada nelerden bahsedeceğiz, bunları konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bizim için bildirimleri açmayı unutmayın diyeyim ve bir an önce videomuza geçelim. Bu haftanın gündeminde neler vardı sizden hatırlatma isteyeyim.
Grand Swiss 2025 sonuçları vardı.
Evet, 2025'in en önemli turnuvalarından biri olan Grand Swiss tamamlandı. Turnuva bitti, şampiyonumuz belli oldu, adaylara katılacak iki kişi belli oldu. Daha da önemlisi belki de. Bir de genç yıldızlarımız Yağız Kaan ve Ediz'in performansları nasıldı? Bunlardan bahsedeceğiz.
Sırada Faustino Oro var.
Evet, satrancın Messi'si olarak adlandırılan Faustino Oro'nun çıkışı ve turnuva performansını dillendireceğiz. Daha sonra Gukesh ve Duda'nın özel bir turnuvada karşı karşıya gelmesi ve sonuçların nasıl olduğunu sizlere aktaracağız.
Grand Swiss'ten bahsetmişken Kadınlar Grand Swiss'inden bahsetmemek de olmaz tabii.
Tabii ki şampiyon olan Vaishali'den de bahsediyor olacağız. Ayrıca kısa kısa ufak başlıklar halinde haberlerimiz de olacak. Onları da sizlerle paylaşıyor olacağız. En sonunda ise bir sonraki haftada neler olacak, bizleri neler bekliyor, hangi turnuvalar var, bunlardan bahsediyor olacağız. O zaman sohbeti uzun tutmayalım, direkt başlayalım derim. İlk konumuz Grand Swiss 2025. Özbekistan'ın Semerkant ilçesinde 11 tur oynanan bu turnuvayı 8 puanlık muhteşem bir performansla Anish Giri kazandı. Anish Giri biliyorsunuz daha önce de adaylara katılmanın sınırlarından dönen bir kişi. Uzun yıllardır satrancın zirvesinde Süper GM olarak adlandırılan oyunculardan bir tanesi.
Şeytanın bacağını kırdı diyebilir miyiz peki?
Kesinlikle 2026 adaylar turnuvasına adını yazdıran ikinci kişi oldu Fabiano Caruana'dan sonra. Bir de üçüncüden bahsedelim. Yani bu turnuvanın ikincisi Matthias Bluebaum. Son turda Keymer hata yaptı ve Erigaisi ile berabere kaldı. Son tura Anish Giri'nin de dahil olduğu 5 kişi aynı puanda 7 puanda girdiler ve bu 5 kişiden sadece Anish Giri 1 puan alarak tek başına liderliği almış oldu. Burada bir başka Alman büyük usta Vincent Keymer aslında büyük bir fırsat tepti ve üstün olduğu konumda Arjun Erigaisi ile hatası sonucunda berabere kaldı ve ikincilik şansını kaçırmış oldu. Bunun sonucunda da son turda beraberliği alan Matthias Bluebaum Grand Swiss turnuvasında ikinci olarak adaylar turnuvasına katılma şansı elde etmiş oldu.
Bu Bluebaum'un ilk defa adaylara katılışı değil mi?
Tabii aslında Bluebaum'un ilk adaylar turnuvası. Şu anda canlı elo sıralamasında dünyada 41. sırada ve bu turnuvaya bile 32. sırada başladı. Aslında büyük bir sürpriz imza atıp ikinci tamamladığını söyleyebiliriz. Onun üzerinde dediğim gibi yine bir Alman büyük usta Vincent Keymer daha favoriydi. Ali Reza Firouzja gibi isimler vardı. Ancak büyük bir sürprizle aslında ikinci tamamlamış oldu. Bakalım adaylar da neler yapacaklar. Şimdilik bu üçlü belli oldu.
Peki Türkiye'nin genç yıldızları turnuvada nasıldı?
Tabii onlar da aslında farklı farklı konularda turnuvaya damga vurdular. Yağız Kaan Erdoğmuş bu turnuvayı toplamda 6 puanla 2721 performans ratingle 28. sırada tamamladı ve bu turnuvadan 10.8 elo kazanmış oldu. Yine önemli bir başarı olarak dünya şampiyonu Gukesh ile berabere kaldı. Bunun yanında da dünya çapında aslında ses getiren bir oyunla yılın en güzel matlarından birine imza attı. O oyunda incelemek isterseniz aşağıya linkini bırakalım diyelim. Ediz Gürel ise turnuvayı 55. sırada tamamladı. 5.5 puan toplamış oldu ve 2621 performans ratingle turnuvayı tamamladı. Bu turnuvadan 3.3 ele aldı. Ancak Ediz'in bu turnuvada en çok konuşulma sebeplerinden bir tanesi dünya şampiyonu Gukesh'i yenmiş olmasıydı. Bu da dünya çapında çok fazla ses getiren bir olay oldu.
Tabii bir de dünya şampiyonu ilk defa yenen Türk olduğunu da unutmamak lazım.
Kesinlikle bu pencereden baktığımızda da yeni bir rekora imza attı. Kayıtlara bu şekilde geçti. Buradan Kadınlar Grand Swiss'ine geçelim isterseniz. Turnuvayı Hindistan'ın çıkış yapan sporcularından Vaishali Rameshbabu birinci sırada tamamladı ve adaylara katılma hakkını elde etti. Bir önceki adayları dördüncü sırada tamamlamıştı. Şimdiden bir sonraki adaylar için yerini ayırtmış oldu. Aslında bir önceki adaylar turnuvasında kardeşi Praggnanandhaa ile beraber ikisinin de katıldığını söyleyebiliriz. Bu sefer kendisi Vaishali 2026 adaylara yerini ayırttı. Bakalım Praggnanandhaa ne yapacak? Merakla bekliyoruz.
O zaman Faustino Oro'ya geçelim şimdi de.
Tabii ki hem Arjantinli oluşuyla hem de şu zamana kadar gelen performans grafiğiyle Faustino Oro şimdiden kendisini satrancın Messi'si olarak bahsettirmeye başlamış oldu. 11 yaşında daha uluslararası usta, ancak İspanya Madrid'de katıldığı turnuvada GM normu aldı ve bu başarısıyla GM normu alan en genç ikinci oyuncu oldu. Birinci kim diye sorarsanız dünya şampiyonu Gukesh. Bunun yanında da aynı zamanda bu turnuvayla beraber 2500 elo barajını geçen en genç sporcu ünvanına sahip oldu. Önümüzdeki yıllarda da adından çokça söz ettireceği belli görünüyor şu anda Faustino Oro'nun.
O zaman şimdi Polonya'ya gidelim.
Polonya'ya gidiyorsak o zaman sıradaki konumuz Gukesh ile Duda arasında gerçekleşen özel turnuva herhalde. Polonya'da Katowice şehrinde oynandı. Bu oyun klasik oyunlarda aslında bir kazanan ortaya çıkmadı. 2-2 ile sonuçlandı. İki oyuncu da sağlam bir oyun tercih etti ve oyunlar Blitz'le devam etti. Blitz'te ise bir kısmın tahmin ettiği, beklediği, bir kısmın da şaşırdığı bir sonuç ortaya çıktı aslında. Duda 5-1'lik skorla Blitz maçlarından galip ayrıldı. Burada Blitz'te Gukesh'in bu kadar geride kalması aslında bir sonraki Dünya Şampiyonası'nda gelecek rakibinin eğer ki oyunu Blitz maçlarına taşırsa ne yapacağı ile ilgili soru işaretleri oluşturdu şimdiden Gukesh hakkında.
O zaman şimdi biraz daha hızlanalım mı?
Tabii biraz daha hızlı hızlı gündeme geçelim o zaman. 23 Eylül'de geçen hafta oynanan Title Tuesday'i Hikaru Nakamura kazandı ve son turda Magnus Carlsen'i yendi. Maçtan sonra da çıkışını yaptı. Öcümü alacağım demiştim ve aldım dedi. Bu sözler yine sosyal medyada biraz sansasyon yarattı. Bir sonraki konumuzda ise ne vardı?
2025 FIDE Dünya Kupası'nın katılımcıları da netleşti.
Aynen öyle. Türkiye'den Yağız Kaan Erdoğmuş, Ediz Gürel, Mustafa Yılmaz ve Emrecan büyük ustalarımız Dünya Kupası'nda yer alacakları resmi olarak açıklanmış oldu. Bunların yanında Ali Reza Firouzja turnuvaya katılmayacağını belirterek muhtemel adaylar turnuvasına katılım hakkından da bir noktada vazgeçmiş oldu.
Ama listede Vincent Keymer'i de görüyorum. Grand Swiss'te şansını kaybetti ama belki Dünya Kupası'nda başarabilir.
Aynen öyle. Dünya Kupası formatında adaylar turnuvasına 3 kişi katılabiliyor. Belki Vincent Keymer de orada şansını deneyip bu 3 kişiden biri olmaya çalışabilir. Bir sonraki konumuzda ise Freestyle Friday'in galibi Alexander Grischuk oldu. Yıllardır görmeye alıştığımız stiliyle online turnuvalarda da gençlere taş çıkarıyor diyebiliriz hala Grischuk için. Şimdi gelelim önümüzdeki haftaya.
Önümüzdeki haftayla ilgili en heyecan verici haberlerden biri Gürcistan'ın Batum kentinde yapılacak olan Avrupa Takımlar Şampiyonası.
Evet, burada iki tane güçlü takımımızla yarışıyor olacağız Türkiye adına. Genel milli takımımızda büyük ustalarımız Ediz Gürel, Mustafa Yılmaz, Emre Can, Vahap Şanal ve Işık Can olacak. Kadınlar milli takımında ise Ekaterina Atalık, Sıla Çağlar, Gülenay Aydın, Ceren Tırpan ve Elif Zeren Yıldız mücadele edecek. Onlara Avrupa Takımlar Şampiyonası'nda başarılar dileyelim ve güzel haberlerle ülkemize döneceklerini umuyoruz. Aslında beni heyecanlandıran bir konu daha var. Gerçi önümüzdeki haftanın konusu değil, bir sonraki haftanın konusu ama satranç tarihi için aslında güzel bir turnuva oynanacak. Bu özel bir turnuva olacak. Bu turnuvada Garry Kasparov'la Vishy Anand karşı karşıya gelecek. Eski dünya şampiyonlarının bu mücadelesini birlikte tanık oluyor olacağız. Bu iki büyük efsanenin tekrar tahta başına oturacak olması bizlere aslında satranç anlamında büyük bir şölen vaat ediyor diyebiliriz. 2 hafta sonra da olsa bunu şimdiden duyurup aslında izleyiciler olarak sizin de bizim de kendimize hazırlaması için şimdiden duyurmak istedim diyebilirim.
Peki o zaman büyük soru geliyor. Sen hangisini tutuyorsun?
A few moments later. <laughs>
<laughs> No comment mi yoksa? Aynen.
Yani Melih Yurtseven'in o Kasparov aşkı bana da geçti diyebilirim. Anlattıkça hikayelerden vesaire. Sanırım Kasparov'a daha yakınım ama yaşının daha genç olmasıyla sanırım Anand biraz daha favori görünüyor olabilir. Bu haftalık satranç gündeminden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve tekrar hatırlatayım, bildirimleri açmayı unutmayın diyeyim. Önümüzdeki haftada bol bol konuşacak şeylerimiz olacak. Serinin bir sonraki videosu için bizi takip etmeyi unutmayın.